ELAZIĞ'da son günlerde mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları hafta sonu da düşmeyecek.
ELAZIĞ'DA hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Son günlerde 39 dereceye kadar yükselen hava sıcaklıklarında ilerleyen günlerde de ciddi bir düşüş yaşanmayacak. ELAZIĞ'da hafta sonu da kavurucu sıcaklar sürecek. Tahminlere göre ELAZIĞ'da cumartesi günü en yüksek sıcaklık 35 derece olacak. Pazar günü ise yine mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi beklenen sıcaklıklar 37 dereceyi bulacak. Hafta başında da artış devam edecek. Yeni haftanın ilk günü pazartesi ise son günlerin en yüksek sıcaklıklarından biri yaşanacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre 26 Temmuz Pazartesi günü ELAZIĞ'da en yüksek hava sıcaklığı 38 derece olacak. Salı ve çarşamba günleri ise sıcaklıkların 3 derece düşmesi ve ortalama 35 derece olması bekleniyor. Uzmanlar yüksek sıcaklıkların oluşturacağı olumsuzluklara karşı dikkatli olunması yönünde vatandaşları uyarıyor.